Bence bu sayının tamamını sahabelere ayırmalıyız. Böyle yarım yamalak hoş durmaz. Bütün yazıların içeriği sahabelerle ilgili olsun.
On beş milyonluk şehir, neredeyse tamamı Müslüman. Ama şu camiler de olmasa sahabe bizim Müslüman birlik olduğumuzu nereden anlayacak?
Eğer tembellik yapmadan gayret ederseniz Allah sıkıntılarınızı giderir. Aslında bunu yapmaya da mecbursunuz.
Evde bir sahabe var ve her an bir pot kırıyoruz.
Ya yine ne yapabiliriz ki?
Bilmiyorum ki ama bir şeyler bulmalıyız.